Brand'in yetenekleri mana tüketir. Brand'in pasifi alev. Brand'in yetenekleri hedeflerinin alev almasına neden olur ve onlara dört saniye boyunca azami canlarının yüzde iki kadarına eşdeğer miktarda büyü hasarı verir. Brand alev almış bir birimi katlederse mana kazanır. Bu kazanım Brand'in seviyesine bağlı olarak artar. Alev yükleri üç defaya kadar birikebilir. Bir şampiyon veya büyük orman canavarı üç yüke ulaştığında alev iki saniyenin ardından patlayarak ona azami canının belli bir yüzdesi kadarına eşdeğer miktarda büyü hasarı verir. Bu hasar Brand'in seviyesine ve yetenek gücüne bağlı olarak artar. Bu yetenek orman canavarlarına yüzde iki yüz on beş hasar verir ve saniyede en fazla seksen hasar verebilir. Brand'in Q yeteneği ateş topu. Brand isabet ettiği ilk rakibe büyü hasarı veren bir alev topu atar. Hedef alev almışsa bir nokta beş saniyeliğine sersemler. Brand'in W yeteneği alev sütunu. Brand saf ateşten oluşmuş bir sütun oluşturarak rakiplere büyü hasarı verir. Alev almış birimler daha fazla büyü hasarı alır. Brand'in E yeteneği yangın. Brand hedefinin üstünde güçlü bir patlama oluşturarak çevresindeki birimlere büyü hasarı verir. Hedef zaten alev almışsa, yani Brand'in pasifi hedefin üzerinde daha önceden uygulanmışsa yayılma menzili iki katına çıkar. Brand'in ulti yeteneği volkan. Brand'in ortaya çıkardığı yakıcı ateş seli Brand veya başka bir rakipten en fazla beş defa sekerek her sekmesinde rakiplere büyü hasarı verir. Sekmeler şampiyonların üstündeki alev etkisini azami yüke ulaştırmaya öncelik verir. Hedefler önceden alev almışsa kısa süreliğine yüzde otuz yavaşlarlar.